Ayşe Mutfakta kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere çıtır çıtır yelpaze böreği hazırladım. Sırrı sosunda kesinlikle şahane. Şöyle göstereyim. Kesinlikle harika oluyor. Şekli, yapımı çok pratik. Tadı da efsane oluyor. Dilerseniz buyurun geçelim bu enfes böreğimizin yapılış aşamalarına. Böreğimizin ilk önce sosunu hazırlayalım. Yumurtamızı aldım. Sıvı yağımı ilave ediyorum. Yoğurdumu ilave ediyorum. Hemen bunları çırpalım. Ardından da hemen içerisine maden suyumuzu ilave ediyoruz. Onunla da güzel bir şekilde çırpıyoruz. Maden suyu kabarmasını ve daha çıtır olmasını sağlayacak. O yüzden maden suyu kesinlikle çok çok önemli. Hemen yufkamızı açıp içerisine hazırladığımız sosu her tarafına gelecek şekilde sürelim. Bu böreğimize çıtırlığını ve kabarmasını verecek bu sos. Hem kabartacak hem de çıtır çıtır yapacak. O yüzden her tarafa gelmesine dikkat edelim. Bir fırça yardımıyla da her tarafına sürelim. Her tarafına sosumuzu sürdükten sonra yufkamızı ortaya doğru iki taraftan topluyoruz. Kat kat olacak şekilde toplayalım. Ortada birleşmiş olsun iki taraf. İki ucunu hafif açık bırakacağız. Tam orta kısmı çok sıkıştırmıyorum arkadaşlar. Oraya peynirini koyacağım. O yüzden çok fazla sıkıştırmıyorum. Şöyle de aralıklarla peynirimizi koyalım. Biraz daha içine gelmesi için o kısmı çok sıkıştırmadım. En son yine toplayacağım orasını da. Kıyılarda açık bıraktığımız uçları yufkalarımızın üzerine alalım. Alt kısmı zaten çıtır çıtır olması için katlı oldu. Sonra yufkalarımızı bu şekilde aralıkla birbirine yapıştırıyoruz. Burada e, peynirin yoğunluğu ve sıklığı tamamen size kalmış. Böreklerinizin büyüklüğünü küçüklüğünü ayarlamanızı sağlar. O yüzden istediğiniz büyüklükte, istediğiniz yoğunlukta koyabilirsiniz peynirlerinizi. Şimdi de o katladığımız kısımlardan böreklerimizi kesiyoruz.
Hemen uçlarını toplayacağım. Şöyle bir tanesini göstereyim. Uçları zaten içi ıslak olduğu için şöyle yaptığınız zaman toplanacaktır. Uçlarını toplayalım. Uçlarını topladığımız börekleri fırın tepsimize alıyoruz. Şu şekilde alacağız. Kıyılarını topladım. Hemen fırın tepsime alıyorum. Böreklerimiz fırına girmek için hazır arkadaşlar. Şimdi önceden ısıtacağım. yüz yetmiş beş derecelik fırında otuz beş kırk dakika sürüyor benim fırınımla. Pişireceğim. Ama dilerseniz bunu da buzlukta saklayabilirsiniz bu böreğimi de. E, bu şekilde tek tek dondurup ondan sonrasında buzdolabı poşetlerine ya da buzdolabı kutu, e, dondurucu kutularına ya da dondurucu poşetlerine alıp o şekilde de dondurucuda saklayabilirsiniz. Sonrasında bir misafir geldiğinde gerçekten çok çok pratik oluyor. Dilerseniz bu böreği akşamdan hazırlayıp buzdolabına koyabilirsiniz. Ertesi günde sosunu üzerine sürüp hemen e, pişirebilirsiniz. Sosu üzerine yumurta sürmüyorum ben bu tarz böreklerde. İçi için hazırladığım sosu sürüyorum. O zaman daha çıtır, daha güzel oluyor. Siz dilerseniz yine dondurucudan çıkarttığınızda üzerine yumurta sürebilirsiniz. Ama ben genelde e, bu tarz sosum oluyor ya da sosumu hemen hazırlayıp onu sürmüş oluyorum. Arkadaşlar böreklerim fırından çıktı artık. Gördüğünüz üzere yelpaze şeklinde ve gerçekten çıtır çıtır. Şu an fırından daha yeni çıktılar. Şekli şahane. Tadı da mükemmel oluyor. Şöyle hemen göstereyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Diğer videolarımdan haberdar olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı, videolarımı beğenip kıymetli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki tarifimde, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.